Merhabalar, hoş geldiniz. Geçenlerde Instagram'dan sorularımızı almıştık ve bugün bu sorularımıza cevap vereceğiz. Ayfer Hanım, sorularımızı alalım.
Hocam ilk şu sorumuz Şaban Bey'den geldi. Ön çapraz bağı kopuğunda ameliyat olunmazsa sürekli ağrımız olur mu?
Teşekkür ediyorum. Çapraz bağ yaralanmaları bizim için oldukça önemli yaralanmalar. Çapraz bağ dizdeki stabilizasyonu sağlayan önemli bağlarımızdan bir tanesi. Özellikle dizin ön arka stabilizasyonu dediğimiz öne doğru kaymasını engelleyen bir yapısı var. Ve merdiven inerken, işte yürürken adımımızı boşa atmamızı engelleyen, boşluk hissini ortadan kaldıran yapı aslında. Çapraz bağdan ameliyat olmaz isek ne olur? Dizimizde istenmeyen çeşitli mikro hareketler ve güvensizlik hissiyle beraber zamanla kıkırdak hasarı oluşur. Bu kıkırdak hasarının oluşmasıyla beraber de dizimizde ciddi bir kireçlenme ortaya çıkar. Uzun dönemde ciddi diz ağrıları ve sonuçta da total diz protezi dediğimiz bir sürece doğru evrimleşir. Bu nedenle çapraz bağdan ameliyat olmayı öneriyorum. Evet Ayfer Hanım, ikinci sorumuzu alalım.
İkinci sorumuz Mesut Bey'den. Menisküslerde yırtık ya da zedelenme olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Yine menisküs dizdeki önemli yapılardan bir tanesi. Menisküsün görevini dizimizin önemli bir stabilite sağlayan yapılarından bir tanesi. Amortisör görevi görüyor. Menisküs zedelendiği zaman özellikle dizimizde kilitlenme hissi olabilir. Dizimizin yaralanan menisküsün yerine göre medial ya da lateralinde batma tarzında hareket ile ağrılar ortaya çıkabilir. Özellikle çömelme, diz üstüne çökme gibi durumlarda bu ağrılar artabilir. En önemli bulgumuz dediğim gibi kilitlenme ve bulguya göre ve menisküsün yırtığının yerine göre gene cerrahi sıklıkla önerdiğimiz bir durum. Ama bazı durumlarda özellikle dizle, dizi güçlendirici egzersizler ve çeşitli enjeksiyonlarla da takibi sağlanabilir. Teşekkür ediyoruz.
Son sorumuz Umut Bey'den. Annem altmış beş yaşında. Doktor evre iki diz kireçlenmesi var dedi. Ağrısı var hocam, ne yapabiliriz?
Geçmiş olsun öncelikle. Şimdi diz kireçlenmelerini biz Kellgren-Lawrence sınıflamasına göre dört evreye ayırıyoruz. Evre bir, iki, üç ve dört. dörde doğru gittikçe özellikle dizin medial kısmı dediğimiz iç kısmında bazı hastalarda dış kısmında eklem aralığı daralıyor. Evre iki çok ilerlememiş bir daralmadan bahsediyoruz burada. Bu hastalarda özellikle dizimizde çeşitli enjeksiyonlar, özellikle P R P, viskosuplemental tedavi adını verdiğimiz tedaviler uygulanabiliyor. Non-steroid antiinflamatuar adını verdiğimiz ağrı kesici, ödem çözücü ilaçları kullanabiliyoruz. Ve yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi de diz egzersizleri. Bu hastalarda diz egzersizleri özellikle diz çevresi kasları kuvvetlendirerek dize binen yükü azaltıyor. Egzersiz olarak çok çeşitli egzersizlerimiz var ve bunlardan bazıları bizim için oldukça önemli. Burada da fizyoterapistimiz Mustafa Bey'e hangi egzersizleri önerdiğini sormak lazım.
Cem Hocama verdiği söz için teşekkür ederim. Bu tarz hastalarda genellikle biz uyluk kaslarını kuvvetlendiriyoruz. Tabii hastanın yaşına bağlı olarak, kilosuna bağlı olarak egzersizleri özellikle olarak seçmemiz gerekiyor. Hastamızın klinik muayenesinden sonra en uygun fizik tedavi hareketleriyle dizini güçlendirebiliriz.
Sorularınız için teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar yeni sorularla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.